Tamam.
Cici. Ömer cici yaptır. Ömer cici yaptır.
Tamam. Pati verecek misin? Pati verecek misin? Elini uzat bakalım, pati verecek mi? Veriyor, normalde veriyor. Şu an şok oldu, çocuğu gördü ya, seviyor çocukları. Hadi bay bay.
Bay bay yap. Hadi köpeğe öpücük, köpeğe öpücük at, köpeğe öpücük at, öpücük.
Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün Bursa Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz. Bir farkındalık projesiyle Pamuk'u yanımıza aldık. Samoyed'le Chow Chow eşleşmesi üretimi bir köpeğimiz. Cumhuriyet Caddesi'nde genelde bu saatlerde insanlar yoğun oluyor ve insanların köpeklere karşı, sokak köpeklerine olsun, cins köpeklere karşı olsun bilgilerini, bunun dışında düşündüklerini, evde hangi cinsi bakmayı doğru bulduklarını soracağız. İnsanlara soruları ileteceğiz. Bunun karşılığında aldığımız cevaplardan Pamuk'tan korkuyor mular yoksa Pamuk'a samimi mi yaklaşacaklar? Bunları göreceğiz. Pamuk zaten bildiğiniz gibi çok sosyal bir köpek.
Pamuk
Pati de veriyor. Onun dışında insanların sözünü de dinliyor. Yanımızdan da ayrılmıyor. Bunun gibi bakalım neler yaşayacağız. Belki yolda köpeklerle karşılaşıp kavga çıkacak. Bilemiyoruz. Merhaba abi, köpeklerle ilgileniyor musun?
Yok, öyle güzel, güzel geldi, hoşuma gitti.
Uzaktan bakıyorum. <laughs>
Gel bak. Bu taraf kalabalık görünüyor. Bu taraf. Hadi Pamuk gel.
Ben de toplayamadım.
Gel. Gel, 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 gel. Gel, bu tarafa hadi. Gel. Gel. Pamuk pek tasmayı sevmiyor arkadaşlar. Pamuğu çok tasmayla gezdirmiyoruz çünkü. Genelde çiftliğin oralarda özgür olduğu için tasmasız bir şekilde.
Ömer bak.
Merhaba. İlgileniyor musunuz abi köpeklerle? Cinslerini falan biliyor musunuz? Birkaç soru sorsam cevaplayabilir misiniz? Cevaplayamaz. Ufak. Zor soru değil. Cevaplayamaz mısınız? Peki, teşekkür ederim. Gel, gel hadi.
Tamam. Birazcık ön yargı var kameraya karşı. Onun dışında hiçbir problem yok. Köpeğe öpücük atıyorlar. Köpeği çevirdikten sonra bir kamerayı görünce ufak bir korkuyorlar.
Korkuyorlar.
Bakalım. Ben şu an ilk olarak atılganlık olarak bende bir tık bir çekingenlik var. Birini sevip de oradan muhabbetin başlamasına <laughs> çalışıyorum. Oradan oraya, oradan oraya. Size güzel kareler izleteceğimizi düşünüyorum. Bakalım.
Genelde gençlerin olduğu kesim.
Aynen, gençlerin ve bizim motorcuların olduğu Bursa Zafer Plaza. Bilenler biliyordur. Bu saatlerde birazcık kalabalık oluyor. Bugün birazcık sakin ama yine de güzel bir video çıkartacağız sizin için. İstersen sen şimdi durdur abi. Hemen birazcık daha kalabalık bir yere geldik. Zafer Plaza'nın meydanına geldik biraz yürüdükten sonra. Şimdi bakalım inşallah burada soracak insan buluruz. Bugün birazcık sakin buralar. Normalde iğne atsanız yere düşmez arkadaşlar Zafer Plaza'da. Pamukla bir şeyin kokusunu aldı. Çekiştirip duruyor beni. Gel. Gel kızım gel.
Dur dur elleme.
Şimdi yorumları önceden görür gibiyim. Pamuk Ömer'i gezdiriyor. Ömer Pamuk'u değil. Hadi gel kızım. Şu an inatlaşıyor.
Erkek köpek kokusu alıyor oradan.
İnatlaşıyor. Hadi. Yeter bu kadar. Hadi. Gel. Şimdi.
Yürümeye devam et.
Gel bakalım. Gel. Gençler merhaba. Köpeklere karşı bilginiz var mı? Ufak bir YouTube videomuz var. Konuk olmak ister misiniz? Program olur mu? Birkaç soru sorsak köpekler hakkında. Bilir misiniz, bilemez misiniz? Sigaraları bir tık saklayalım ama videoda. Bir de şöyle yanıma alırsam sizi.
Süpersiniz.
Gel gel yanıma gel. Gel.
Önce cesaretli olanlara bakalım.
Bu köpeğin sevsen bir alış köpeğe veya cinsini biliyor musun?
Kimler köpeği sevebiliyor?
Tanıdık geliyor mu? Tanıdık hiç gelmiyor yani. Dayı mı?
Çin aslanı mı diyorlar?
Bak.
Çin aslanı değil ama sen yaklaştın biraz. Çin aslanı değil. Neydi ya? Çin aslanı değil. Gerçi Çin aslanı yelesi yok. Yok, yele var ama kulaklar bir tık farklı. Şimdi bu köpek melez bir köpek. Melez dediğimiz köpek iki cinsi, yani iki orijinal cinsin eşleşmesinden bir araya gelen, kırma değil. Kırma herhangi bir cinsi belli olmayan köpeklerin eşleşmesinden meydana gelen köpek. Bu köpeğin anne tarafı Samoyed, baba tarafı Çin aslanı. Samoyed dediğimiz birazcık daha tüylü, bunun gibi aynı. Burun yapısı birazcık daha uzun, kulakları biraz daha sivri olur. Ama Çin aslanı dediğimiz daha bir tombul, burnu böyle bir tık küt olur. Kulakları da yuvarlak olur. Evinde hiç daha önce hayvan besledin mi?
Birazcık bağırarak.
Muhabbet kuşu besledim. Onun harici yok.
Muhabbet kuşu dışında kedi, köpek.
Hayır.
Peki besleme isteğin oldu mu?
Hangi?
Besleyecek olsam bildiğin bir ırk var mı? Araştırdığın bir ırk var mı? Hangi cins bakardın?
Bu.
Bu.
Aynen.
Pomerian bu. Herkesin peşinden koştuğu gülen yüz dediğimiz köpek.
Miniklerden.
Fiyatları hakkında bir fikrin var mı?
Var evet, biraz pahalı olduğunu biliyorum.
Değil mi?
Bir 6.000-5.000 lira arası. Belki daha fazla.
Yok, onlar çok çok daha üstü. Sen farklı bir cins bakmaya bak. Senin öyle bir düşüncen var mı?
Köpek baktım. Sibirya popum vardı benim, iki tane, bir erkek bir dişi.
Sibirya Pup'um var. Çok güzel. Ürettin mi?
Şu an kedi bakıyorum. Yok, üretmek kendim için.
Şu an kedi ne cins bakıyorsun? Biz kediyle de ilgileniyoruz.
Sokak kedisi.
Tekir bakıyorsun.
Ya küçük bulduğum zaman işte yetişecek kadar <laughs> büyütüp anasını salıyorum.
Peki evde bakacak olsan Pamuk gibi bir köpek bakar mıydı?
Bakarım tabii. Bakarım ama yani.
Senin için bir dezavantajı, avantajı sence ne olur? Ya da bakmak istediğin bir ırk var mı? Tüy dökmeyen, atıyorum veya daha sevecen, daha oyuncu.
Valla köpek konusunda yok.
Köpek konusunda yok. Herhangi bir köpek olabilir yani.
Olabilir, sıkıntı yok.
Tam desteklediğim konu arkadaşlar. Sadece orijinal safkan aramayın.
Hayvanseverlik.
Hayvanseverlik en önemli nokta. Bu hayvanın mutlu olması için yapmanız gereken tek şey sevgi göstermek. Bu hayvanın günlük bir kap mamasını, bir kap suyunu verdikten sonra bu hayvan her türlü yaşıyor.
Özellikle şu an Bursa kavruluyor arkadaşlar.
Evet. Bu sıcakta
Yani kapı önündeki bir kap su hepimiz için can.
evet.
Ben kuryeyim abi.
Onlar için daha çok can.
Getir'de çalışıyorum. <laughs> Sokaklarda çok geziyorum.
Süper.
Hep çok fark ediyorum yani yollarda. Gördüğüm zaman
Var mı peki sence Bursa'da öyle bir farkındalık var mı?
kısım kısım yerlerde.
Mesela
Semt olarak Beşevler tarafında birkaç sokakta denk geldim.
sokak kap, mama kabı, su kabı.
Sokakta kap olan. Tabii denk geldiği zaman biz de dolduruyoruz mesela. Sürekli sokakta olduğumuz için ekip olarak.
Peki bizim de sürekli desteklediğimiz bir proje var. Ondan hiç gördün mü Bursa içerisinde bir makine. 1 lira atıyorsun, altta bir mekanizması var. Böyle bir miktar mama düşürüyor sokak hayvanlarının yemesi için.
Nilüfer bölgesinde bir iki tane.
Birazcık yüksek sesle Nilüfer bölgesinde.
Nilüfer bölgesinde bir iki tane.
Sonuna kadar destekliyoruz arkadaşlar.
Bursa'ya böyle bir proje gerçekten gerekli değil mi?
Gerekli.
Yani
Sadece Bursa değil abi. Bütün her tarafa. Dünyanın her tarafı.
bizde çok eksik, yurt dışında çok bunlar. Bizim burada çok eksik bir şey bence bu.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Dikkat edin
Bu arada
Allah'a emanet olun.
kendinize.
hayvansever dostları da ayrıca severiz. 10
Eyvallah.
Videoyu paylaşmamızda sıkıntı yok.
numarasınız gençler.
Yok yok, istediğiniz gibi.
Hobi Bahçesi Ömer Nemutlu. Gel.
Aferin. Bunun adı neymiş bunun?
Arkadaşlar
Pamuk.
yüksek sesle söyle biraz.
Tamam.
Arkadaşlar en çok dikkat ettiğimiz konulardan birisi sokak hayvanlarına mamadan sonra çocuklara hayvan sevgisini aşılamak. Pamuk bu konuda çok uslu, çok sosyal bir köpek. Herhangi bir çocuğa karşı hem Ferhat abinin oğlundan kaynaklı herhangi bir saldırısı, herhangi bir hırlaması yok. Çok sevecen ve normalde oyun oynar. Bir tık yoruldu. Güzel mi Pamuk?
Tamam Ömer, taksi çağırmışlar.
Görüşürüz oğlum.
Çok teşekkür ederim.
Hayır.
Hadi bay bay.
Hoşça kal Pamuk. Bye bye. Harika bir şeysin sen. Harika. Allah gitme.
Bu şekilde arkadaşlar.
Adı ne?
Pamuk adı onun.
Senin köpeğin adı ne?
Maya mı? Cinsini biliyor musun? Cinsini biliyor musun? Cinsi ne sizin köpeğinizin? Hı hı. Cane Corso mu yoksa? Anlaşıyor musun onunla?
Pamuk?
Ha. Yok mu? Anlaşabiliyor musun onunla? Gel gel bu tarafa gel, kaçma gel. Gel. <laughs> Buna da sarıl bakalım. Sarıl. Bu çocukları çok seviyor biliyor musun? Bak. Sarıl bakalım ne? Bak böyle yap gel.
Ömer bekle bekle.
Bak böyle al güzel. Bak gördün mü? Bak sarıl bakalım. Evet. <laughs> Sevdin mi pamuğu? Maya ile anlaşır mı?
Ama şimdi başka bir tane daha köpek var.
Hı. Hı.
Arkadaşımda onunla kavga ediyorlar.
Onunla kavga mı ediyorlar? Pamuğu beğendin mi?
Bunu bu mavi de kavga ediyor.
<laughs> Tamam bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
O da sevsin Ömer.
Dur dur abi. <laughs> Tabii sevebilirsin. Var mı sizin evinizde de köpek?
Kedi var.
Kedi mi var? Ne cinsi? Nazlı mı? Cinsi.
Sarma.
Sarman mı? Yani sarı sokak kedisi. Evet. Artık ev kedisi oldu. Tamam bakalım. Pamuğu beğendin mi? Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar Pamuk sosyal bir köpek olduğu için çocukların yaklaşmasından herhangi bir rahatsızlık duymuyor. Ve aksine daha çok seviyor. Onun için Pamuk'un da işine geliyor birazcık. İstemem yan cebime koy yapıyor. Duralım.
Çocuklar daha çok yaklaşıyor değil mi?
Evet.
Dikkat edelim. İnsanlardan daha böyle şey.
Evet.
Büyüklere göre çocuklar daha çok ilgi çekiyor.
Aynen.
Yani şu yamaç gözüküyor ya oraya.
Sarıl ona, sarıl fotoğraf çeksin. Hiçbir şey yapmaz. Yakın davranabilirsiniz.
Olsun.
Türkçe biliyor musunuz siz? Türkçe biliyor musun?
Pamuk de.
Pamuk. İsmi Pamuk. Pamuk.
Pamuk?
Pamuk.
Husky?
Çav çav.
Very nice.
Çav çav.
MashaAllah.
Teşekkür.
Thank you very much. Hadi bakalım, bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar Türkler bitti, <laughs> yabancılar. İki kelime İngilizcem var. Onu da burada kullanıp da kendimi rezil rüsva etmek istemedim. Aslında you name Pamuk diyecektim. Hani you name ne demek bilmiyorum. <laughs> Ufak tefek İngilizcemle rezil etmeyeyim dedim kendimi. Devam edelim.
Edemiyorum.
Pamuk. Pamuk Hanım yoruldu biraz.
Kızım sen yoruldun mu?
Su da içti ama yoruldu sanki. Hı? Evde köpek bakıyor musun veya kedi?
Hayır, beslemiyorum. Kedim var.
Kedi mi var? Cinsi ne?
Evet. Tekiri ben sokaktan aldım. Çünkü küçük onlar. Yavruydu ve sokaktan.
Birazcık daha yüksek sesle.
Kedim yani sokaktan aldım çünkü sahiplenmeyi daha çok seviyorum. Satın almayı sevmiyorum.
Sahiplenmeyi daha çok seviyorum. Peki bu sıcak günlerde kapının önünde mama kabı ve su kabı var mı?
Evet. Evet var. Bırakıyorum.
Süper.
Peki buradan duyurmak istediğim bir şey var mı?
Lütfen şu dağ yolundaki aç hayvan köpeklere lütfen ama lütfen mama, yani su, bir kap su götürün. Her gün o hayvanlar orada bildiğiniz poşetli toprak yalıyor. Yani her çıktığımda ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama bir kişinin olacağı işle hiçbir zaman değil bu. Bir kap su bırakın kapınızın önüne. Ya dağı bırakın, tepeyi bırakın, ya apartmanınızın önüne bir kap su. Bir kap ne bileyim yediğim bir tavuk parçasının bir kemiği yani.
Mama alamıyorsanız, özel mama almak istemiyorsanız evdeki yemeğin artığını da yiyor bu hayvanlar.
Hiçbir şey. Evet, mama alamıyor. Hiçbir şey. Bir de şunu söylemek istiyorum. Koyan insanlara da lütfen yani böyle canice, yani bunu buraya koyamazsınız. Sanki buranın mülkü size aitmiş gibi. Sanki bütün sokak size aitmiş gibi. Koyanı da yok buraya koymayın. Kedi pisliyor. Yok bilmem ne yapıyor. Çocuğum korkuyor. Onu yapıyor. Ya bunların hiçbir şekilde hiçbir insana zararı yok. Hiçbir, onlar bize muhtaç. Hele bu sıcak günlerde bu hayvanlar dili dışarıda geziyor. Kedisi, köpeği hepsi yani. Yani yapacağımız bir şey bir kap su bırakacaksın. Bu kadar. Başka bir şey değil.
Arkadaşlar herkesten beklediğimiz sosyal mesaj, sosyal destekleşme projesi. Sokak hayvanlarına bir kap su ve bir kap mama. Çok zor bir şey değil. Eğer mama almak istemiyorsanız tekrar tekrar söylüyoruz. Kuru ekmeği bile yiyor bu hayvanlar.
Evet, ıslayıp koyabilirsiniz.
Yemeğinizin kalanını kuru ekmeği ıslatıp bu şekilde de yardımda bulunabilirsiniz bu hayvanlara. Bunların ağzı var, dili yok. Geçtiğimiz zamanda çok geride değil yaşanan bir olay İzmir depreminde Belçika Malinos kurdu dediğimiz hayvanlar toplam 17 kişinin canını kurtardı. Sizin kapının önüne bir kap mama koymak için üşendiğiniz hayvanlar depremlerde, afatlarda, sel gibi olaylarda sizin canlarınızı kurtarıyor.
Sen evinde tekir bakıyordun.
Evet.
Ne kadar süredir bakıyorsun?
Benim yani daha önce de baktım ben. İki tane vardı.
Hı hı.
Bir tanesini maalesef ki yani kaybettim bazı şeylerden dolayı. Yani burada rahat 1,5 senedir yine tekrardan bakıyorum. Hep alıyorum.
Peki bir köpek bakma düşüncen var mı?
Ya köpek ya yo hayır seviyorum yine de ama hani müsait değil.
Hani köpeklere karşı ılımın nasıl?
Yani sadece evde bakım için o mümkün değil.
Bakma imkanın olsaydı hangi cins köpek bakardın?
Ay sanırım minik bir şey bakardım. Tatlı evet.
Pincher'ları biliyor musun? Pick up, çanta.
Ya, öyle olabilir. Aynen.
Peki pamuğun cinsini biliyor musun?
Yani inanın ne o? Ama çok tatlı hangi cins olursa olsun çok şık.
Çavçavları biliyor musun?
Çav çav.
Yani Çin aslanı dediğimiz.
Ha evet Çin aslanı.
Evet. Bunların ekstra bir melez.
Ama bu çok kırma gibi sanki.
Çin aslanıyla Samoyed melezi.
Ha, onlar daha böyle şey, yüzleri şey oluyor.
Evet. Ama bundan Çin aslanından gelen bir özellik dili mor. Bak Çin aslanının özelliği pamuk.
Aa,
Aç kızım ağzını. Aç gösterelim hadi.
Sen bırak açacak.
Dili mor.
aa, yerim.
Evet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Videoyu paylaşmamızda herhangi bir sakınca var mı?
Tabii tabii problem değil.
Teşekkür ederiz.
Anne buldum. Sen de sevebilirsin. Biliyor musun? Çok tatlı anneciğim.
İsmi Pamuk. Hı hı. Gerçekten pamuk gibi duruyor mu? Ama çocuklarla çok iyi anlaşıyor Pamuk.
Öyle demiyor ya.
Sarıl bak, sarıl.
Sevebilirsiniz.
Sarıl bakalım. Yorulmasaydı bu pati ver... Pamuk. Yorulmasaydı pati ver dedik de pati mi veriyor? Merhaba yapıyor sana böyle. Çok yoruldu. YouTube videosu çekiyoruz.
Otur Pamuk. Pamuk otur kızım.
Sabahtan beri birazcık gel.
Otur. Otur güzelim. Hadi otur kızım.
<laughs> Çok insanlarla muhatap oldu.
Otur. Otur. Aferin. Otur. Otur. Otur.
Şu an bezmiş durumda. Var mı siz evinizde hayvan bakıyor musunuz?
Rahat bırakın beni diyor. Sen ne tatlısın sen.
Siz bakıyor musunuz?
Bizim kedimiz var, kuşumuz var.
Ne cins bakıyorsunuz kedi?
Kedi?
Ama
Cinsi? Ben bilmem. Ben de bilmem.
Tekir mi yani? Sokak kedisi mi?
Tekir, tekir. Evet.
Ha, evet. Önceden sokak kedisiydi, sonra <laughs> ev kedisi oldu.
Evet, sahiplendik öyle. Çok tatlı.
Siz bakıyor musunuz?
Evet, bizim de bir kedimiz var.
Sizin de mi tekir?
Evet.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben bunu duyunca çok mutlu oluyorum. Cins kedilere para vermeyip de tekir hayvanları sahiplenenler gerçekten beni çok mutlu ediyor. Sokaktaki sokak hayvanlarının sayısını düşürüyoruz. Evinizde köpek bakma gibi bir düşünceniz var mı?
Yok, annem pek istemiyor diyebilirim. Hadi.
Peki cinsini biliyor musunuz Pamuğun?
Yok.
Var mı bir tahmininiz? Daha önce gördüğünüz?
Çin Aslanı hiç görmediniz mi?
Yok ya.
Gerçekten mi?
Ben köpek türleriyle pek aram yoktu.
Hiç bakmadınız.
Yok.
Bakacak olsaydınız bir ırk var mı böyle çok gözünüze çarpan, şunu gördüm aklıma takıldı dediğiniz?
Şeyleri çok seviyorum. Sibirya kurtlarını.
Birazcık yüksek sesle.
Sibirya kurtlarını.
Sibirya kurtları.
Evet onlar.
Gözlerinden dolayı mı?
Evet, gözlerinden dolayı.
<laughs> Arkadaşlar Sibirya kurtlarının tercih edilmesinin en büyük nedenlerinden birisi kuyruğu sırtına sarması. Çok hoş bir görüntü ve gözlerinin renkli olması. Tamamen ilgiyi bu çekti. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Efendim. Aferin, bekle. Aferin sana. Arkadaşlar video birazcık uzun olacak. İkinci bölümünde daha çok insanlara sorup sizi daha çok aydınlatacağız. Ve sokak hayvanlarına dayanışmayı, bu sosyal yardımlaşma projesini, bu sosyal farkındalık projesini daha çok insana yansıtacağız. Bunun ikinci videosunu da hemen bu videonun ardına paylaşacağım. İzlemede kalın, kanala abone olmayı unutmayın.